Selamünaleyküm değerli dostlar. Ankara Elmadağ Karacahasan köyündeyiz. Bir yaşında bu sene dikilmiş, Kasım ayında dikilmiş, doğru sezonda dikilmiş bir badem fidanımızın e, şekillendirmesini yapıyoruz ve bakım periyotlarını sizlerle paylaşacağız. Şu anda ağaçlarımız, badem ağaçlarımız seksen santimden taçlandırılır. Onun için şu ortayı alıyoruz. Şurada üç dalı üzerine bırakacağız burayı. Şu, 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 şu şekilde alıyoruz. Altta kalan tüm çeperleri, dalları tamamen temizliyoruz. Yani bunlar bizim fidanımızın tüm gücünü alır. Onun için bunları tamamen temizliyoruz. Bir de Mayıs ayında aşağıda çıkacak tüm filizleri ellerimizde ya da bir şeyle kesiyoruz. Şimdi bu birinci periyot. Bunlar şu anda e, Mart ayındayız. Nisan'da dallanacak ve bakım periyotlarını doğru yaptığınız zaman badem ağaçları dördüncü sene istediğimiz meyve kıvamına gelir. Şu anda daha birinci yaşında ve bahçeyi gezdik. Fidanlarımızın tamamı tutmuş. Yani başarı oranı yüzde yüze yakın. Yani öbür tarafları daha tam görmedim. Gördüğüm kadarıyla yüzde yüzü tutmuş durumda. Şimdi burada nasıl bir bakım uygulansın ki ne sonuç elde edelim? Şimdi bakıyoruz. Toprağımız geçirgen toprak, kumlu toprak. Bu toprakta su tutma kapasitesi zayıf. Ee, biliyorsunuz artık mevsim tersine döndü dünyada. Ee, yağış oranları zayıfladı. Kuraklık sezonuna girdik. Onun için toprak su tutma kapasitesi ağaçlarda çok önemlidir. Badem e, aşırı bir bakım istemez aslına bakılırsa. Özellikle gelelim yakına, bak dip yapını bu şekilde değil de dibe doğru toprağı şu şekilde çekeceğiz. Şu şekilde etrafı böyle açacağız. Tamam. Ve buradan organomineral gübremizi Kasım ayında, öncelikle Kasım ayında vereceğiz. Ve üzerinden yani birinci yaşındaki bir ağaca yüz elli gram organomineral gübre kafidir. Üzerine elli cc beş litre suyun içerisine hümik asit karıştırarak ya da damlama sulaysa tankımıza orantılamayı yaparak e, yani elli cc'ye tekamül edecek şekilde karıştırıp organomineralin üzerinden hümik asitimizi mutlaka vermemiz lazım. Ve mümkünse ömründe bir defa, yani şu toprağa beş kilo Leonardit verilmesi lazım. Neden? Dedik ya geçirgen bir toprak. Bu geçirgen toprakta sonuç alabilmek için Leonardit olmazsa olmazımız. Çünkü Leonardit'in en büyük özelliği su tutma kapasitesinin yüksek oluşu. Kışın E, toprağı sıcak tutması, yazın serin tutması. Yani köklenmeyi de hızlandırması. İçindeki organik maddeden dolayı. Toprak kimyasına baktığımızda toprakta fosfor ve potasyum birikinti yaptığında diğer mikro elementlerin ve makro elementlerin alımını engeller. Bunları çözebilmesi için toprak organik maddesinin dört ve üzeri olması lazım. Bu dört ve üzeri olmazsa ne olur? Toprakta fosfor ve potasyum birikintisi olur vermiş olduğu gübrelerden dolayı. Bunlar toprağı kilitler, bitkinin elementleri almasını engeller. Bunları parçalayarak bitkinin alabileceği hale getiren tek şey toprakta var olan canlı organizmalardır. Bu canlı organizmaları çözen tek şey de organik maddedir. Onun için organik maddede Leonardit'te ve humik asitte var. Yani Leonardit'ten yapılma bir humik asiti organomineral gübreyle, yani içinde azot, fosfor, potasyum ve mikro elementler olan demir, çinko, bakır, mangan, magnezyum bunlar olan bu gübreyi doğru şekilde verdiğimizde Kasım ayında toprağımızdaki gübrelerin tamamı çözülecek. Bitki kökü tarafından depolanacak. Sezon geldiğinde baharla birlikte yeniden bir küçük bir takviye yapacağız. Bahar geldiğinde bu kislem dediğimiz bu bölgeden alır ve ağacı doğru bir şekilde besler. Şimdi ağaç doğru beslenince ne olur? Sürgün güçlü olur. Kök güçlü olur. Direnci yüksek olur. Yani insanın bağışıklık sistemi gibi düşünün arkadaşlar. Yemiş olduğunuz gıdalar, protein, vitamin değerleri yüksekse bağışıklık sisteminiz güçlü olur ve hastalıklara karşı da dirençli olursunuz. O zaman bu ağaçlar da aynı şekilde hastalıklara karşı dirençli olur. Bu dediğimiz uygulamayı doğru şekilde yaparsak. Ve bunu yaptıktan sonra da Mayıs ayında, yani baharda bir de bakır sülfat yapmamız lazım. Çünkü dezenfekte edilmesi lazım. Ee, genellikle hastalıkları bu ağaçlar kabuk altındaki böcek lavralarının canlanarak ağacın öz suyunu emmesiyle alırlar ve kabuk patladığı zaman bu ağaçlar kurur. Onun için düzenli bir şekilde bunlara bakır sülfat yapılmasında fayda var. Mayıs ayıyla birlikte yaprak ayaları geniş şekilde açtığında alttan yukarı doğru hümik asitimizle yine besliyoruz. E, fulvik ve mikro elementleri yapraktan alır ve ağacımızın klorofilini çalıştırır. Ee, anlatacaklarım bu kadar. İnşallah bu ağaçlar büyürken yine ara ara gelip burada çalışmalar yapacağız. Siz değerli dostları doğru şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi dinlemeye devam edin. Allah'a emanet olun diyorum.